Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emrullah Seziş. yirmi bir günde T Y T Matematik kampımızın on dördüncü günündeyiz. Bugünkü konularımız yüzde kar zarar problemleri ve karışım problemleri. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, öncelikle bir sayının yüzde onu, yüzde yirmisi, yüzde otuzu nasıl hesaplanır? Bunlardan bahsedelim. Sonra daha farklı şeyler de anlatacağız. Buradan işe koyalım bakalım. A sayısının yüzde x'i dediği zaman mesela yirminin arkadaşlar, yirminin yüzde onu dediği zaman şunu yapıyoruz. yirmiyi onla çarpıyoruz. yüze bölüyoruz. Aslında yirminin yüzde onu yirmi çarpı yüzde on demek. Tamam mı? Dolayısıyla A sayısının yüzde x'i dediği zaman A çarpı x bölü yüz dememiz gerekiyor. Peki A sayısının yüzde x fazlası. Şimdi burada iki farklı yöntem göstereceğim arkadaşlar. İkisi de kullanabileceğiniz yöntemler. Ben ikinci yolu daha çok tercih ediyorum. Daha çok kullanıyorum. İkisini de anlatacağım şimdi. Yine bir sayı üzerinde gösterirsem daha iyi anlayacaksınız. yirminin yüzde kırk fazlası desin mesela. Arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. yirmi artı bir de yirminin yüzde kırkını alacağım. Bunları topladığımda yirminin yüzde kırk fazlasını almış olacağım. Yani yirmi çarpı kırk bölü yüz dediğimizde bakın bu sıfırlar gitti. Buradan sekiz, buradan da yirmi eşittir yirmi sekiz bulursunuz. Fakat dedim ya ikinci yolu ben daha çok seviyorum. İkinci yol da şu arkadaşlar, bakın yirminin yüzde kırk fazlası dediği zaman yirmi çarpı yüzde kırk fazla diyorum. Bakın yüzün üstüne kırk koyun, yüz kırk olur değil mi? Direkt olarak yüz kırk ile çarpın, yüze bölün. Tamam mı? Ekstra toplama çıkarma falan yapmanıza hiç gerek yok. Şu sıfırlar gitti. iki çarpı on dört yirmi sekiz. Gördün mü? Aynısını elde ediyoruz. Bence bu daha kolay. Bunu kullanacağım. Ama ikisini de siz kullanabilirsiniz. Fark eden hiçbir şey yok. A, dolayısıyla A sayısının yüzde x fazlası dediği zaman A artı A çarpı x bölü yüz yapabileceğiniz gibi şunu da yapabilirsiniz. A çarpı x artı yüz. Hani yüzü kırk artırdık ya, burada da aynı şekilde artırıp yüze bölerseniz aynı sonucu bulursunuz. A sayısının yüzde x eksi. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. yirminin yüzde otuz eksiği desin. Bakın bu kez eksiği diyor. Öncelikle normal yoldan yapalım. Yani yirmi eksi azaltacağız ya. yirmi çarpı otuz bölü yüz. Şuradan sıfırlarımızı attık. iki kere üç altı oldu. yirmiden altı çıkardık. on dört bulduk. Bir de şöyle yapabilirsiniz. yirmi çarpı bakın yüzde otuz eksiği diyor. Yani yüzden otuz çıkarın. yetmiş, yetmiş ile çarpıp yüze bölün.
Daha kısa bir şekilde on dördü bulduğumuzu gördünüz değil mi? İki yoldan da yapabilirsiniz dediğim gibi. Hiç fark eden bir şey yok ama bu daha kısa. A sayısının yüzde x'i dediği zaman, yüzde x eksiği dediği zaman ilk olarak şöyle yapabilirsiniz. A'yı A'nın yüzde x'i kadar azalttım. Ya da A çarpı yüz eksi x, hani burada yetmiş bulduk ya, yüzden otuz çıkardık. Aynı yöntem bölü yüz. Bu iki ifade de size A sayısının yüzde x eksiğini verecektir diyoruz ve hemen kar zarar problemlerine gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kar zarar problemlerini anlatacağız. Kar ne demek, zarar ne demek, maliyet ne demek, satış fiyatı ne demek, bunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi bir ürünü aldığınızda satıcı olduğunuzu düşünün, tamam mı? Ee, yani onları aldınız, satacaksınız. O şekilde düşünün. Bir ürünü aldığınızda onu satış aşamasına getirinceye kadar harcadığınız her şey maliyet arkadaşlar. Tamam mı? Gittiniz bir toptancıdan bir şeyler aldınız. Tamam mı? Ona verdiğiniz para yetmiyor. Bir de kargo parası var. Dükkanınıza getirip satış aşamasına gelinceye kadar harcadığınız her şey maliyet. Tamam mı? Diyelim ki bir ürünü yüz liraya mal ettiniz. Güzel. yüz elli liraya da bunu satmak istiyorsunuz. O zaman arkadaşlar karı hesaplamak için satış fiyatından maliyeti tabii ki çıkarmanız gerekiyor. Yani yüz elliden yüzü çıkardığınız zaman o aradaki elli liralık fark sizin karınız. Tamam mı? Hayatta her zaman kar etmenizi diliyorum. Zararda ise arkadaşlar eğer satış fiyatınız maliyetin altına inerse o zaman zarar ediyorsunuz. Yani zararı bulmak için maliyet eksi satış fiyatı demeniz gerekiyor. Şimdi bunları bir örnekle açıklamaya çalışalım. Maliyeti üç yüz T L olan bir ürünün yüzde yirmi karlı fiyatını hesaplamak için az önce anlattığım iki farklı yol vardı ya arkadaşlar. İkisinden de yapacağım. Birinci yol. Şimdi maliyetimiz üç yüz lira artı yüzde yirmi kar etmek istiyorum. Arkadaşlar arttırmak, zam yapmak, kar etmek, bunların hepsinde bu yöntemi kullanıyoruz, tamam mı? Hepsi aynı şey yani işlem açısından. üç yüz artı üç yüzün yüzde yirmisini hesaplasak. Oo, bunlar gitti. Bakın buradan altmış geldi. üç yüz ile toplayınca üç yüz altmış oldu. Yani yüzde yirmi karla kaça satarsınız üç yüz liraya aldığınız bir şeyi? üç yüz altmışa satarsınız. Ya da ikinci yoldan şöyle yaparsınız arkadaşlar. üç yüz çarpı, şimdi yüzde yirmi kar demek yüzün üstüne yirmi lira kar koymak demek ya. O halde direkt yüz yirmi bölü yüz ile çarpalım. Eşittir, şunlar gitti arkadaşlar. üç çarpı yüz yirmiden üç yüz altmış daha hızlı bulmuş olursunuz. yüzde yirmi zararlı e, fiyatını da hesaplayalım. Burada da yine üç yüz eksi üç yüz çarpı yirmi bölü yüz yapabileceğiniz gibi ikinci yolu da göstereceğim. Eşittir. Bunlar gitti. Bakın altmış, üç yüzden altmış çıkar. iki yüz kırk T L'ye satabilirsiniz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. üç yüz çarpı yüzden yirmi çıkarın. Çünkü yüzde yirmi zarar demek. Ya da indirim ya da azaltmak. Bunların hepsi aynı şey. O halde neyle çarpacağız? seksen bölü yüz ile çarpacağız. Bakın bu sıfırlar gitti. üç çarpı seksenden yine iki yüz kırkı bulmuş olursunuz. Hangi yöntemi kullanmak isterseniz. Şimdi karışım problemlerinde arkadaşlar. Öncelikle bir okuyalım, sonra birkaç şey anlatacağım. yüzde x'lik M kilogram bir karışım. yüzde x'lik M kilogram bir karışım ile yüzde y'lik N kilogram bir karışım. Bunları alıp karıştırdığımızda, bakın bunları aldım, hop buraya ekledim. Karıştırdığımızda elde edilen M artı N kilogramlık. Tabii ki arkadaşlar bunları karıştırdığında burası M kilogram, burası N kilogram. Yeni karışım artık M artı N kilogram oldu. Değil mi? Bunun e, tuz yüzdesi aşağıdaki gibi hesaplanır. Şimdi yüzde x'i tuz olarak düşünün, yüzde y'yi de tuz olarak düşünün. Arkadaşlar bunları şu şekilde yaparsanız birinci karışım yüzde x M. Hemen karşısına yazıyorum. Bu da yüzde y, buna da N yazdım. Ve bunları karıştırmamı, yani toplamamı istiyor. O halde elde edeceğim karışım M artı N kilogram olacaktır. Burası X artı Y mi? Sakın. Sakın öyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Yüzdeleri toplamayın. Zaten onu soruyor. Buna da ne diyelim? Bilmediğimiz için arkadaşlar soru işareti demişiz. Soru işareti diyelim. Yapacağınız şey şu arkadaşlar. Karşılıklı olarak X çarpı M artı Y çarpı N eşittir soru işareti çarpı M artı N. Soru işareti çarpı M artı N. Bu denklemde soru işaretini bulduğunuzda aslında bu karışımın, yeni karışımın tuz yüzdesini bulmuş oluyorsunuz. Tamam mı? Burada iki uyarı daha yapacağım arkadaşlar. Şimdi bakın, elinizde bir karışım olsun. Bunun yüzde x'i tuz olsun. Toplam M kilogram olsun. Buraları görmeyin. Tamam mı? Şimdi buraya eğer tuz eklerseniz, tuz eklerseniz eklediğiniz tuzun tuz oranı nedir? Yüzde yüzdür değil mi? İçinde su yok. Tuzun tuz oranı yüzde yüzdür. O halde eğer yüzdeliği verilen maddenin aynısından ekliyorsanız onun yüzdeliğini yüzde yüz olarak alacaksınız. Peki buraya su eklersek suyun içerisinde tuz olmayacağı için arkadaşlar onun da yüzdeliğini yüzde sıfır olarak alacaksınız. Yani özetle aynı maddeden ekliyorsanız yüzde yüz alacaksınız. Farklı bir maddeden ekliyorsanız da yüzde sıfır alacaksınız. Sorularda göreceğiz onu. Peki.
Şimdi bin iki yüz öğrencisi bulunan bir okuldaki öğrencilerin altı yüz altmış tanesi kızmış. Buna göre bu okuldaki öğrencilerin yüzde kaçı erkektir diyor. Şimdi arkadaşlar önce kız yüzdesini de bul-, bulabilirsiniz. Diyelim ki kız yüzdesini yüzde elli buldunuz. Yüzde elli de erkek olacak demektir. Ya da kızları yüzde yirmi buldunuz. Yüzde seksen erkektir demektir. Bunu da yapabilirsiniz ya da şunu yapabilirsiniz. bin iki yüzden altı yüz altmışı çıkarırsanız erkeklerin sayısını bulursunuz. Ve bin iki yüzde bu kadarsa yüzde kaçtır deyip direkt olarak erkek yüzdesini de bulabilirsiniz. Hangisini tercih ederseniz hiç fark eden bir şey yok. Burada arkadaşlar bir daha çıkarma işlemi yapmak istemiyorum. O yüzden direkt kız yüzdesini bulalım. Oradan erkek yüzdesini zaten bulmuş olacağız. Şöyle yapabilirsiniz bakın. E, yüzdeyi soruyor ya. bin iki yüzde kızlar kaç tane? altı yüz altmış tane. Peki yüzde kaç olur? İşte onu bilmiyoruz. Yüzde x olur. Güzel. O halde şu sıfırları attım. Buradaki sıfırlardan birini daha attım. Bunu ikiye böldüm beş. Burayı ikiye böldüm altı. Güzel. Burayı altıya böldüm bir. altıya böldüm on bir. Güzel. Şimdi içler dışlar çarpımı yapın. bir çarpı x. X eşittir elli beş. elli beş. Arkadaşlar bunlar bakın kız yüzdesiydi, tamam mı? Erkeklerin yüzdeliğini sorduğu için yüzde kaç var? kırk beş var. O halde yüzde kırk beş olacaktır. Yani yüzde elli beş kızsa yüzde kırk beşte ne olacak? Erkek olacak. Yani cevap B şıkkıdır diyoruz ve hemen diğer soruya geçiyoruz. Bir araç gideceği yolun yüzde onunu gittikten sonra kalan yolun yüzde otuzunu daha gitmiştir. Şimdi kalemimizi bırakıyoruz arkadaşlar. Burada bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu tip sorularda, özellikle yüzde sorularında bütüne x demeyin. Bütüne yüz x derseniz işiniz çok daha kolay olacaktır. Emin olun buna. O yüzden bu yolun tamamını yüz x diyeceğiz. Tamam mı? yüz x olsun yolun tamamı. yüzde onunu gittikten sonra yüzün yüzde onu nedir? on x'tir değil mi? Çok kolay bir şekilde hesaplayabiliyoruz ya. O yüzden yüz x dememiz daha kolay oluyor. Tamam. Şimdi gidilen yolları ben buraya yazacağım arkadaşlar. Gidilen, kalan yolları da buraya yazacağım. on x'ini gittik. Çünkü yüz x'in yüzde onu on x'tir. Kalan doksan x. doksan kaldı. Sonra kalan yolun diyor. Yani bunun yüzde otuzunu daha gideceğiz. Tamam. doksan çarpı doksan x çarpı otuz bölü yüz dediğimde üç çarpı dokuzdan yirmi yedi x daha gittik. Peki toplamda ne gittik arkadaşlar? otuz yedi x gittik. Kalan yol tüm yolun yüzde kaçıdır? otuz yedi x gidince geriye ne kaldı? yüzden otuz yedi çıkarırsak altmış üç x kaldı. altmış üç x yüz x'in yüzde kaçıdır? altmış üçüdür. Bakın hiç işlem yapmadan kolay bir şekilde bu ifadeleri kullanabiliyorsunuz. O yüzden yüz x demek size çok büyük kolaylık sağlayacaktır. Cevabımız altmış üç oldu. Yani B seçeneği oldu.
Şimdi aşağıdaki tabloda bir geziye götürülen üç minibüsteki bir, iki, üç tane minibüsümüz var. Öğrenci sayıları e, ve her minibüste öğrencilerin yüzde kaçının kız olduğu gösterilmiştir. Bakın burada kızların yüzdelik oranı olarak verilmiş. Bu üç, bu üç minibüsteki tüm öğrencilerin yüzde kırkı, yüzde kırkı kız öğrenciymiş. İkinci minibüste erkek öğrenci kaç kişi diyor. Bakın burayı soruyor. Şimdi arkadaşlar buraya A, buraya yüzde B falan deyip bir sürü işlem yaparak tabii ki yapabilirsiniz. Ama bu tip sorulara şöyle dalmadan önce oturup şöyle güzelce soruya tepeden bir bakıp lütfen düşünün. Bir bakın. Bakın öğrencilerin yüzde kırkı kız diyor değil mi? Evet. Bu üçüncü minibüsteki kızların oranı kaç? Yüzde kırk. Ha. O zaman burası hiçbir şekilde bozmuyor. Yani ilk iki minibüsteki kızların oranı da mutlaka yüzde kırk olmak zorunda arkadaşlar. Tamam mı? Karışım problemi gibi de düşünebilirsiniz. Bu oranın bozulmaması için burası yüzde kırk ise burası da yüzde kırk olacak. Peki. Şimdi arkadaşlar toplamda kırk beş tane öğrenci var. Burada kaç tane kız öğrenci olduğunu bulmak için yüzde kırkını hesaplayacağım. Çarpı kırk bölü yüz. Şunlar gitti arkadaşlar. Eşittir. Sadeleştirme yapalım mı? Hatta şöyle yapalım. kırk beş çarpı dört bölü on. Bunu beşe böl dokuz. beşe böl iki. Bu da bunu iki yaptı. Arkadaşlar burada toplamda on sekiz tane kız var. Tamam mı? Şu ikisinde on sekiz kız var. Peki. Arkadaşlar şurada kaç tane kız var birinci minibüste? Bunu bulalım mı? Yani yirmi beşin yüzde yirmisini hesaplayalım. yirmi beş çarpı yirmi bölü yüz. Şurası beş yapar. Burası da beş yapar arkadaşlar. Yani beş tane kız burada. Toplam on sekiz olduğuna göre arkadaşlar on üç kız burada var demektir. beş kız da buradaydı. Şimdi ne soruyor, ne soruyor diye tekrar bakalım. İkinci minibüste kaç erkek öğrenci vardır? Toplam yirmi öğrenci var. on üç tanesi kız. O zaman yedi tanesi ne olacak? Erkek olacak diyoruz. Yani şu yorumu yapmasaydık arkadaşlar, şöyle durup bir düşünmeseydik bu soruyla bayağı bir uğraşmış olacaktık. O yüzden sorulara dalmadan önce bir düşünmemiz gerekiyor. Evet, dikdörtgen biçimindeki bir zemin burada var. Şekildeki gibi beyaz ve kırmızı renkli fayanslarla belli bir düzende kaplanıyor. Hmm. Belli bir düzende kaplanıyor dediği zaman arkadaşlar bir örüntü elde etmeniz gerekiyor. Ondan sonrakilerin hepsi o düzende devam edecek demektir. Zeminin kısa kenarında sekiz, burada sekiz tane, uzun kenarında yüz fayans kullanıldığına göre yani toplamda sekiz yüz tane kullanmışız. Kırmızı fayanslar tüm fayansların yüzde kaçıdır? Şimdi arkadaşlar örüntüyü yakalamaya çalışalım. Bakın şunun da bitmiş. O halde şuradan kesersem Şunun aynısı devam etmiş, devam etmiş. En son bu şekilde bitmiş. Arkadaşlar şimdi sekiz yüz tanede ki kırmızıların yüzdeliğini bulmak yerine daha kolay bir şey yapalım mı? Şekli madem parçaladık, küçülttük ya. Bu, buradaki kırmızıların yüzdeliği kaçsa tamamında da o kadardır. Tamam mı? Bu çok önemli bir şey. Bu tip böyle küçültme, kısaltmaları yaparsanız çok zor, çok uzun işlem gerektiren soruları çok daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ve problemleri asıl o zaman seversiniz. Tamam mı? O yüzden şöyle yapalım. Bakın sekiz yüzde şu kadarsa yüzde kaçtır demek yerine. Şimdi burada kaç tane var sayalım. Burada sekiz olduğunu söylemişti zaten. bir, iki, üç, dört. dört kere sekiz otuz iki. otuz ikide kaç tane kırmızı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yüzde kaçtır diyoruz. Hocam bunlara niye bakmadınız? Dedim ya, buradaki yüzdelik kaçsa tamamında da odur. Çünkü aynı şekil devam ediyor. Peki. Şimdi arkadaşlar burası bir bölü dört oldu. Yani dört x eşittir yüz oldu. X eşittir yirmi beş. O halde yüzde yirmi beşi kırmızıdır diyoruz. D şıkkını işaretliyoruz ve hemen diğer soruya geçiyoruz. Evet, burada da güzel bir sorumuz var arkadaşlar. Bir fabrikada pazar günü çalışan işçilere normal gündeliğinin yüzde elli fazlası kadar ücret ödenmektedir. Şimdi bakın. Pazar günü var. Bir de diğer günler var. Diğer günlere yine bakın yüzdeliği hesaplamak kolay olsun diye yüz x dersek diğer günlere ne dememiz gerekiyor? Bakalım yüzde elli fazlası. yüzde elli fazlası demek arkadaşlar yarısını ona ekle demek. Yani yüz, yüz x'in yarısı elli ya. elli eklerseniz yüz elli x olacaktır. Ya da şöyle yaparsınız. yüz x çarpı yüzde elli fazlası demek ne demekti? yüz elli ile çarp yüzde böl demekti. Buradan da yüz elli x bulabilirsiniz. Peki bir işçinin çalıştığı on altı günün dördü pazar günüdür. Bakın pazar günü dört gün çalıştı. O halde kalan on iki günü de diğer günlerdir. Peki işçilerin gündelikle çalıştığı bu fabrikada bu işçi on altı gün için beş bin yedi yüz altmış T L ödeme yapıldığına göre pazar günü için bu işçiye ödenen ücret kaç T L'dir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar toplam ücreti hesaplayalım. dört gün boyunca yüz elli x almış. O halde dört çarpı yüz elli x'ten altı yüz x buradan aldık. on iki gün boyunca yüz x almışız. O halde on iki çarpı yüz x'ten bin iki yüz x de buradan aldık. Toplamda aldığımız ücret beş bin yedi yüz altmış T L. Burası ne oldu? bin sekiz yüz oldu. bin sekiz yüz x eşittir beş bin yedi yüz altmış. Sıfırları öncelikle atalım. Her tarafı yüz seksene bölelim.
Bu şekilde bir şey bulduk. Şimdi arkadaşlar ikisi de on sekize bölündüğü için on sekize böl on, on sekize bölersem otuz iki, otuz iki bölü on bulmuş oldum. Daha da sadeleştirebiliriz ama burada dursun bakalım. Pazar günü için işçiye ödenen ücreti soruyor. Yani yüz elli çarpı, evet, x yerine artık otuz iki bölü on yazabilirim. Bakın onlar gitti. on beş çarpı otuz iki kaldı. Bunu da dört yüz seksen olarak buluruz. Yani cevabımız D seçeneğidir diyoruz ve hemen diğer soruya geçiyoruz. <clears throat> Aşağıda bir fabrikanın iki bin yirmi iki yılındaki gelir gider tablosu verilmiş. Şimdi biraz inceleyelim arkadaşlar. Gelir dokuz virgül altı milyon T L iken gideri altı virgül dört milyon T L imiş. iki bin yirmi üç yılında, yani bir yıl sonra bu fabrikanın geliri yüzde elli, gideri ise yüzde yetmiş beş artmıştır. Çok güzel. Buna göre iki bin yirmi üç yılındaki kar iki bin yirmi iki yılındaki kâra göre nasıl değişmiştir? Şu anda karımız ne kadar arkadaşlar? iki bin yirmi iki yılında dokuz virgül altıdan giderleri yani altı virgül dördü çıkarırsam üç virgül iki. Şu anda karımız bu. iki bin yirmi üç yılını hesaplayalım. Arkadaşlar yüzde yirmi geliri arttığına göre dokuz virgül altıya yüzde ellisi yani yarısını eklemem gerekiyor. Yani dört virgül sekiz eklemem gerekiyor. Tamam mı? Buradan eşittir. Toplamaya gerek yok. Bakalım ne çıkacak, ona göre yorum yapacağız. Gideri de yüzde yetmiş beş artmıştır. Arkadaşlar yüzde yetmiş beşi hesaplarken ben şöyle hesaplıyorum. Belki işinize yarar diye anlatıyorum. Ee, yüzde yetmiş beş. Evet, dört parça yapıyorum. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, dört parçaya. yüzde yetmiş beşi üç parça yapacak. Yani bir, iki, üç parça. O halde arkadaşlar altı virgül dördü öncelikle dörde bölüyorum, sonra üç ile çarpıyorum. Tamam mı? Ya da altı virgül dört çarpı yetmiş beş bölü yüz diye de yapabilirsiniz. altı virgül dördü dörde bölersek altmış dördü dörde böldüğümüzde on altı olduğu için bu da bir virgül altı çıkacaktır. üç ile çarpın, on altı çarpı üç kırk sekizdi, yani dört virgül sekiz. dört virgül sekiz eklemem gerekiyor. Şimdi durun. Toplamaya falan hiç gerek yok arkadaşlar. dört virgül sekiz arttı. Gelirimiz, giderimiz de dört virgül sekiz arttı. O halde arkadaşlar aradaki fark yine üç virgül iki olmaz mı? Tabii ki olur. Gelir ne kadar arttıysa gider de o kadar arttı. Değişen hiçbir şey olmadı. O yüzden cevabımız E seçeneğidir diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Bir malın satış fiyatı yüzde dört artırılınca elde edilen kar maliyet fiyatının yüzde beşi kadar artmıştır. Şimdi malın satış fiyatı, satış yüzde dört artırılınca elde edilen kar maliyet fiyatının yüzde beşi kadardır. Şimdi satış fiyatına yüzde dört arttıralım arkadaşlar. Yani yüz dört bölü yüz yapalım. Eşitmiş. Maliyet fiyatının yüzde beşi kadar artmıştır. He, şimdi şunu söylüyor arkadaşlar. Burayı çarpıladık. Buna gerek yok.
Kar satış fiyatı üzerine yüzde dört artırılınca, yani aslında dört çarpı satış eşittir beş çarpı maliyet. Tamam mı? Kar üzerinden hesap yaptığımız için satışa yüzde dört artırmak, maliyette de yüzde beş artırmak aynı şeye denk geliyormuş. O halde arkadaşlar satış beş x iken maliyet dört x'tir. Bakın maliyetimiz ne kadar arttır, ne kadar artırdık? Yani satış ne kadar karımız var aslında? Dörtte bir oranında karımız var değil mi? Dörtte bir karımız varsa yüzde kaç karımız var? Bunu hesaplayalım mı? O halde dört x eşittir yüzden x eşittir yirmi beş. Yani yüzde yirmi beş karımız vardır. O halde arkadaşlar bakın maliyet yüz iken yüz yirmi beşe sattık. Güzel. Şimdi satış fiyatı yüzde yirmi, yüzde dört artırılınca satış fiyatını yüzde dört artıracağız. O halde yüz yirmi, yüz yirmi beşi yüz dört bölü yüz ile ne yapmam gerekiyor? Çarpmam gerekiyor. yirmi beşe böl beş, yirmi beşe böl dört. dörde böl bir, yüz dördü bölersek ne olur arkadaşlar? yirmi bir olur değil mi? Yok, yirmi altı olur. beş çarpı yirmi altıdan ne olur? yüz otuz olur. yüz otuz ne demek biliyor musunuz? yüzün üstüne otuz koydunuz. Yani yüzde otuz artırdınız demektir. C şıkkını işaretledik ve bu soruyu da böylece geçtik. Evet, şimdi birazcık da karışım problemi çözelim arkadaşlar. yirmi kilogram leblebi, üç kilogram fındık, iki kilogram da badem karıştırılıyormuş. Peki buna göre karışımın bir kilogramında kaç gram badem vardır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar toplam ağırlığı bulmanız gerekiyor. Yani yirmi, üç daha yirmi üç, beş daha yirmi beş. yirmi beş kilogramın içindeki badem miktarı ne kadar? iki kilogram. Ne istiyor? bir kilogramda. O zaman diyeceksiniz ki yirmi beşte iki ise bir de kaçtır? Bilmiyoruz. X'tir. Şöyle yapalım. yirmi beş çarpı x eşittir iki. Her tarafı yirmi beşe bölersek x eşittir iki bölü yirmi beş kilogram bulduk. Fakat bunu neye çevirmem isteniyor? Grama. O halde bunu bin ile çarpmam gerekiyor. Arkadaşlar yirmi beş ve yüz. Bakın yüz sadeleşince burada dört kalır. Yanında da sıfır olduğu için kırk kaldı. iki çarpı kırktan da seksen buluruz. Cevabımız E diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Şimdi burada güzel bir sorumuz var arkadaşlar. Karışım problemi tam olarak oturtabileceğimiz bir soru tipi. Aşağıdaki tabloda iki farklı tuzlu su karışımı verilmiş. Güzel. A karışımının tuz oranı yüzde kırk ve yirmi litre. B karışımı yüzde altmış tuz oranı var. altmış litre. Aynı kaba boşaltılırsa oluşan karışımın tuz oranı yüzde kaçtır diye sorulmuş. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Buraya kırk, yüzde kırk aldım.
yirmi litre. Buraya aldım. Yüzde altmış. Burası da altmış. Toplayacağız. Toplarken sakın yüzdeleri toplamayın demiştim. Kütleleri toplayın. Burası seksen oldu. Yüzde kaçtır diyor. Bilmiyoruz. O zaman yüzde x diyeceğiz. Ve karşılıklı olarak bunları çarpacağız arkadaşlar. Çarpmadan önce de size tavsiyem buradaki ifadeleri sadeleştirebiliyorsanız işiniz çok daha kolay olacak. yirmiye böldüm bir, yirmiye böldüm üç, yirmiye böldüm dört. Zaten çarpıp e, bu işlemleri yapacağınız için en son sadeleştireceğiniz yerde en başta sadeleştirin, büyük büyük sayılarla çarpmamış olursunuz. Daha kolay olur. bir çarpı kırktan kırk. üç çarpı altmıştan yüz seksen eşittir dört x. Çok iyi. Şu ikisinin toplamı ne olur? iki yüz yirmi mi olur? iki yüz yirmi eşittir dört x. Her tarafı dörde bölersek, bakın şöyle bölelim hatta. iki yüz yirmiyi ikiye böl yüz on. dördü ikiye böl iki. yüz onu ikiye böl elli beş. Evet, o zaman yüzde elli beştir diyoruz ve D şıkkını işaretliyoruz. Evet, yüzde kırk e, tahin içeren, hemen yazıyorum arkadaşlar. yüzde kırk tahin içeren altmış gramlık tahin pekmez karışımının üçte biri alınıp, arkadaşlar altmış gramdı, üçte birini aldım. O halde altmışın üçte birini bir bulalım. Yani yirmi aldık. O zaman ne kaldı? Burada yirmisini alınca kırk kaldı. Tamam mı? Üçte biri alınıp yerine alınan miktar kadar, yani yirmi gram ne ekliyormuşuz? Tahin ilave ediyoruz. Arkadaşlar verilen yüzde tahin yüzdesi bizi, biz aynı maddeden eklediğimiz için yüzde yüz olarak almamız gerekiyor demiştik. Şimdi buradan toplamda altmış gram oldu. Yüzde kaçtır diyor. Yüzde x'tir diyeceğiz. Peki. Şimdi demiştim ya buraları sadeleştirin diye. yirmiye böldüm bir, iki, üç oldu. iki çarpı kırk seksen artı bir çarpı yüz yüz eşittir üç x. yüz seksen eşittir üç x ise x'i ne buluruz? altmış buluruz. Bizden ne isteniyor arkadaşlar? Tahin oranı yüzde kaçtır? Biz ne bulduk? altmış bulduk. O halde C diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Helva yapımında kullanılan ürünlerin miktar ve yüzdelerinden bazıları aşağıdaki tabloda verilmiş. Şimdi tabloyu incelediğimde unla ilgili hiçbir şey vermemiş. Yağla ilgili her şeyi vermiş. Şekerle ilgili de sadece ağırlığı vermiş. Peki, yani yüzdesini bilmiyorum. Buna göre helva yapımı yapmak için kullanılan un miktarının yüzdesi, un miktarının yüzdesi, yani şurayı soruyor. Arkadaşlar unla ilgili hiçbir şey bilmediğim için hiç oraya bence girmeyelim. Aslında A deyip yüzde B deyip bir sürü işlem yaparak bulabilirsiniz ama hiç gerek yok. Şöyle yapalım. Bakın şekerin yüzdeliğini bulalım. Diyelim ki yüzde on olsun. Toplam yüzde otuz, o zaman buraya ne kalır? yüzde yetmiş kalır. Anladın mı? Çok daha kolay bir şey yapacağız şimdi. Diyeceğiz ki arkadaşlar yüzde yirmiye karşılık üç yüz gram geliyorsa iki yüz on grama karşılık yüzde kaç gelir? Bilmiyoruz, x dedik. Şöyle bulalım bakalım bunu. Arkadaşlar yirmi çarpı iki yüz on sakın çarpmayın. Çünkü sadeleştireceğiz. Evet, şu iki tane sıfırı attık. yirmi biri üçe böldük. yedi, iki kere yedi on dört. Çarpsaydınız işiniz zor olacaktı. Şimdi o halde burası yüzde on dört oldu arkadaşlar. Toplam yüzde otuz dört. O halde burası yüzde kaçtır? Evet söyleyin, yüzde altmış altıdır. Toplamı yüze tamamlamak için arkadaşlar yüzde altmış altıdır diyoruz. E şıkkını işaretliyoruz ve hemen diğer soruya geçiyoruz. Şimdi burada boş bir bardağın yarısı yüzde kırkı kahve olan sütlü kahve makinesinden, diğer yarısı yüzde otuzu kahve olan sulu kahve makinesinden dolduruluyor. Yarı yarıya dolduruluyormuş arkadaşlar. Dikkat! yüzde kırk burada X kullanalım. Diğeri de yüzde otuz burada da X kullanmam gerekiyor. Çünkü yarı yarıya. Yani şuradaki kütleler eşit. Toplamda iki x oldu. Yüzde kaçtır diyor. Yüzde bilmiyorum. Ona da A diyorum. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar X çarpı kırk, kırk x. Güzel. X çarpı otuz, otuz x. Bu da güzel. A çarpı iki x. Bu da güzel. Şimdi buradaki x'lerin zaten birbirini götüreceğini görüyorsunuz. Buradan yetmiş kaldı. Eşittir iki a. Her tarafı ikiye bölersem a'yı ne buluruz? otuz beş buluruz. Cevabımız D oldu. Sevgili arkadaşlar, kampımızın on dördüncü gününü de böylece bitirmiş olduk. Hedefiniz orada duruyor. Lütfen gevşemeyin, pes etmeyin, çalışmaya devam edin diyoruz. on beşinci günde görüşmek üzere. Hoşça kalın.